İslam'ı insanlara e, dehşet, vahşet, korku, çirkinlik, kalitesizlik dini olarak gösterdiler. Yani Müslümanlık deyince birçok insan aklına kalitesizlik, sanat karşıtlığı, kadın karşıtlığı, korku, e, vahşet, acımasızlık, bilim karşıtlığı, her yönde sosyal yönden de, sanat yönünden de çökme, yani sürünme olarak akla geliyor idi. Biz de dedik ki size bir oyun oynandı. Müslümanlık adına size bir şirk dini göstertildi. Gerçek İslamiyet cennet gibidir. Kadınlar hürdür, erkekler hürdür. Dans da vardır, müzik de vardır. Şık giyinirsin, güzel evler vardır. Bilim vardır, teknoloji vardır, sanatın en güzeli vardır. Dolayısıyla bu oyun bozulmuştur dedik. Yani şu an bu geniş çapta kanaat getirdiler. Yani buna genel kanaat geldi. Çünkü Diyanet'ten bir tanıdığımız beni aradı. Yani yüksek derecede görevli birisi. Ya dedi biz Diyanet'te konuşuyoruz kendi aramızda. Hepimiz senin haklı olduğuna inanıyoruz dedi. Ama bunu halka açıklayamayız biz dedi. Yani ancak kendi aramızda konuştuğumuzda bunu kabul ediyoruz dedi. Dediklerimin doğru olduğunu herkes biliyor. Yani Kur'an'a uygun benim anlattıklarım. Çünkü aksi olsa Kur'an'dan ayet vermeleri lazım. Hiç kimse bana Kur'an'dan ayet göstertemiyor. Yaptığınız yanlıştır diye. Yani gerek kadınların kıyafeti olsun, dans etmek olsun, müzik, eğlence, sanat, kalite anlayışımız açısından bunların yanlış olduğuna dair tek bir Kur'an ayeti gösteremiyorlar. Ama ben Kur'an ayetlerini ispat ediyorum doğru olduğunu.